Canını canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi aşığım sana, ille de sen, ille de sen. Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi aşığım sana, ille de sen, ille de sen. Şu gönlüme bir girebilsen, dünyalar benim olur. Sensizlik çok zor geliyor bana, ille de sen, ille de sen. Sensizlik çok zor geliyor bana, ille de sen, ille de sen. Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, ey deliler gibi muhtacım sana, ille de sen, ille de sen. Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, ey deliler gibi aşığım sana, ille de sen, ille de sen. Şu gönlüme bir girebilsen, dünyalar benim olur. Sensizlik çok zor geliyor bana, ille de sen, ille de sen. Sensizlik çok zor.